Kimi mesleğin içine doğdu, kimi ise atadan kalan mirası sürdürmeye devam etti.
1974'te mesleğe başladım. Emekliyim, şu anda hala çalışıyorum.
Babam da matbaayla alakalı kağıt malzemeleri satıyordu. Ondan devraldık.
Meslek babadan kalma. Aşağı yukarı 86'dan beri mesleğin içerisindeyiz.
Bir zamanların gözdesi olan matbaa sektörü günümüz teknolojisine karşı büyük bir mücadele veriyor. Ama emektar ustaların söylediğine göre bu hiç de kolay olmuyor.
Matbaacılıkta el emeği çoktu önceden. Kurşun harflerle dizip tipo dediğimiz makinelerde baskı yapıyorduk. Her şey el idi. Şimdi tamamen değişti. Renkli fotokopiler ve internetin olayı bizim matbaacılığı bitirmek üzere.
Geçmişte daha önce her türlü iş yapıyorduk. Kitap, broşür, katalog, fatura, davetiye, kartvizit. Hani aklınıza kağıt üzerine ne iş gelirse hepsini yapıyorduk işin açığı.
Sektör küresel düzeyde hızla değişen pazar ve rekabet koşullarının bir sonucu olarak sürekli bir gelişim içinde.
Matbaa evraklar vardı. Fatura, irsaliye ve diğer matbaa evraklar. Sticker etiket dediğimiz yapışkan etiketlerin üretimi vardı. Katalog, afiş, broşür, kutu hepsi vardı bizde matbaa ile alakalı. Ve bu işlerin de %70'i %80'i şu an yok. Fatura irsaliye işi bitti zaten. İnternet ortamına geçti. Onlar zaten bitti. Yapan kişiler de fazla yok.
Kağıtta dışa bağımlılığı yüksek olan Türkiye'de fiyatlardaki yükselişten dolayı birçok matbaa ve basım evi kepenk indirirken ayakta durmaya çalışanlarsa 15 yıl önceki matbaacılıkla şimdiki arasında fark olduğunu söylüyor.
Fuarlar olurdu. Fuar zamanı adam bütün şeyleri, reklamını, broşürünü, eşantiyon dağıtacağı şeyleri hep matbaacıdan çıkardı. Ha, şu anda onlar bitti yani tamamen.
Bir zamanlar en önemli sektörlerdendi. Teknolojiye ne yazık ki onlar da yenildi. Evet, matbaacılık sektöründen bahsediyoruz efendim. Peki matbaacılar bu duruma ne diyor?
Matbaacılar bu duruma gerçekten de teknolojiye yenik düştük diyor. Ayak uyduramadık. Sanal ortam veyahut da işte teknolojinin fazla gelişmesi bizi çok etkiledi.
Genel olarak zaten matbaa sektörü bitmeye noktasına gelmiştir.
Eskisi gibi olmadığı için üzgünüz yani. O kadar sektörde çalışan var, ekmek yiyen var. Tamamen bitmek üzere yani.